Söz vermedim ama yine de birlikte gideceğimizi düşünmüş olabilir.
Aa, hayırdır, bir şey mi unuttun?
Yok anneciğim, kahvaltı yapayım dedim.
Ay, içime sinmiyor deyince tamam, hemen sana bir şeyler hazırlıyorum. Sen otur oraya.
Kahretsin ya. Geç kaldım.
Hem işe birlikte gidelim mi diyor, hem unutuyor. Ya birlikte gitmeyi kabul etseydim, rezil olacaktım. Neyse, böylesi daha iyi oldu zaten. Boş hayaller kurmamayı öğrenemedim hala. Anneciğim, ellerine sağlık, çok güzeldi. Ben çıkıyorum.
Afiyet olsun canım benim. Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Kesin gitti. Of ya, of.
Efendim?
Ya çok özür dilerim. Uyuyakaldım. Neredesin? Gittin mi yoksa?
Gittim tabii. Seni bekleyecek değilim herhalde.
Haklısın. Vay, şakalar falan. Buyurun.